Merhaba arkadaşlar. Bugün beraber yedinci sınıfta bulunan Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin Melek ve Ahiret İnancı başlıklı birinci ünitesini işleyeceğiz. Öncelikle arkadaşlar ünitede hangi başlıkları işleyeceğimizi beraber inceleyelim. İlk olarak baktığımızda ne görüyoruz? Görülen ve görülemeyen varlıklar başlığını görmekteyiz değil mi? Bu başlık aslında arkadaşlar genel bir başlık olan varlıklar aleminin altında incelenmektedir. Biz ilk etapta varlıklar alemini öğreneceğiz. Kaça ayrıldığını bunları görmüş olacağız. Daha sonra da beraber içeriğini sıralayacağız. İkinci olarak arkadaşlar melekler ve özelliklerini işleyeceğiz. Üçüncü olarak dünya ve ahiret hayatını işlemiş olacağız. Dördüncü olarak ahiret hayatının aşamalarını kademe kademe göreceğiz. Beşinci kısımda arkadaşlar ahiret inancının insan davranışlarına etkisini işlemiş olacağız. Altıncı kısma geçtiğimizde de her ünitede olan bir peygamberi, yani bu ünitede de arkadaşlar Hazreti İsa peygamberi işlemiş olacağız. Son olarak da Nas suresi ve anlamını işleyerek aslında üniteyi tamamlamış olacağız. Şimdi arkadaşlar hemen diğer sayfaya geçiyoruz. Bakın ne demiş? Görülen ve görülemeyen varlıklar. Şimdi biz az önce demiştik ki varlıklar alemi diye bir şey var. Biz bu varlıklar alemini arkadaşlar ikiye ayırıyoruz. Görülebilen varlıklar ve görülemeyen varlıklar. Bakın burada baktığımda ben gözümle görebiliyorum değil mi? İki tane kuş görüyorum. Ne diyor? Evreni gözlemlediğimizde zengin bir varlık aleminde yaşadığımızın farkına varmaktayız diyor. E bu noktada kesinlikle doğru söylüyor değil mi arkadaşlar? Yani biz çevremize baktığımızda birçok şeyi görebilmekteyiz aslında. Peki bunun dışında bizim göremediğimiz şeyler var mı? Elbette ki var. Bakın ne diyor? Bu varlıklardan bazılarını doğrudan görür, bazılarını da duyu organlarımızla algılamaktayız demiş. Şimdi doğrudan gördüğümüz şeyler işte çiçekler, ağaçlar olabilir değil mi arkadaşlar? Evler, insanlar, hayvanlar, birçok örnek verebilirim. Peki benim duyu organlarıyla algıladığım şeyler neler? Mesela arkadaşlar bir çiçeğin kokusunu almam değil mi? Veya ne diyebilirim? Bir şeye dokunmam, onun sert veya yumuşak olduğunu anlamam. Veya tatmak diyebiliriz. Acı veya ekşi veya tatlı olduğunu duyu organlarıyla da birçok şeyi algılamaktayım diyebiliriz. Bakın ne diyor? Bazı varlıkları görebilmek için ise özel olarak tasarlanmış araçlara ihtiyaç duymaktayız. Nedir bu arkadaşlar? Teleskop olabilir değil mi? Mesela biz arkadaşlar veya mikroskop olabilir. E, en ufak bir canlı türünü neyle inceleriz? Mikroskopla aslında inceleyerek onu da özel araçlarla görmüş olabiliriz değil mi? O yüzden e, biz ne diyoruz arkadaşlar? Gözle görülebilen varlıklar kısmında duyu organlarıyla algıladığımız kısımlar da var. Fakat bunun dışında arkadaşlar bizim özel olarak araçlarla görebildiğimiz şeyler var. Bunlardan birisi az önce örnek verdiğimiz mikroskobik canlılar diyebiliriz aslında.
Ne diyor? Bu durum insandaki bütün duyu organlarının sınırlı bir kapasitesi olduğunu göstermektedir diyor. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Bizler görebildiğimiz, duyu organlarıyla hissedebildiğimiz veya özel araçlarla yine aynı şekilde görebildiğimiz şeylerden aslında ilk etapta yükümlüyüz diyebiliriz, değil mi? Peki bizim gözle göremediğimiz şeyler var mı? Hemen buna bir bakalım arkadaşlar. Bakın benim az önce size bahsettiğim kısımda varlıklar alemini ikiye ayırdığımızı söylemiştik değil mi? Bakın hemen şu kısım arkadaşlar, şu görebildiğiniz kısımda ne diyor bize bakın, duyu organlarımızla algılayabildiğimiz varlıklar. Yani ağaçlar dokunarak veya görerek algılayabiliriz veya kitaplar, insanlar gibi bir sürü örnek verebiliriz demiştik. İkinci kısımda özel aletlerle algılayabildiğimiz varlıklarda da e, gök cisimleri arkadaşlar teleskopla görebiliriz veya mikroorganizmaları az önce bahsettiğimiz gibi yine özel araçlarla görmekteyiz diyebiliriz. Bakın bu kısım arkadaşlar görülebilen kısım. Bir de varlıklar aleminin ikinci kısmı olan görülemeyen kısmı var arkadaşlar. Görülemeyen fakat varlığını bildiğimiz varlıklar. Hemen bakalım neymiş? Allah'ın haber vermesi sonucu bildiğimiz ruhani varlıklar. Yani bakın arkadaşlar bu ne demek? Demek ki biz Kur'an-ı Kerim'den, Kur'an-ı Kerim'den yani Allah-u Teala'nın ayetlerinden veya Peygamber Efendimizin arkadaşlar hadislerinden varlığını bildiğimiz ve göremediğimiz bazı varlıklar var. Neymiş bunlar? Melek yani melekler, cinler ve şeytan değil mi? Ahiret. Biz bunların aslında var olduğunu bilmekteyiz. Fakat nereden biliyoruz? Az önce bahsettiğim gibi Kur'an-ı Kerim'den veya hadislerden bildiğimiz fakat gözle göremediğimiz şeyler. Şimdi hemen devam ediyorum arkadaşlar. Öncelikle melek nedir? Melek dediğimiz şey Allah-u Teala'nın nurdan yarattığı ve çeşitli işlerle görevlendirdiği gözle görülemeyen varlıklara verilen isimdir değil mi arkadaşlar? Bunu bilmekteyiz. Meleğin tanımı açık anlamda budur. Birçok özelliği vardır fakat biz bu özelliklerini bir sonraki haftanın videosunda daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hemen devam ediyorum. Cinler kısmına geldim arkadaşlar. Burada ne diyor? Yine tanımında Yüce Allah'ın ateşten yarattığı, akıl ve irade sahibi olup gözle görülemeyen varlıklara denir. Bakın şimdi ikisinin arasında bazı farkların oluştuğunu görmekteyim. Bir kere melekler nurdan yaratılıyor. Cinler neyden yaratılıyor arkadaşlar? Ateşten yaratılıyor. Ee, bir kere melekler yine gözle görülmeyen varlık. Evet, yine cinler de gözle görülmüyor. Fakat arkadaşlar aralarındaki fark nedir? Cinlerin akıl ve iradeleri vardır. Yani insanda bulunan her iki özellik onlarda da var. Fakat meleklerde akıl ve irade var mı? Hayır. Onlar sadece Allah-u Teala'nın ona buyurduğu işleri, ona emrettiği işleri yapmakla görevli. Fakat cinler arkadaşlar akıl ve irade sahibi olduğu için Elbette ki sorgulanacaklardır değil mi? Yaptığı hal, hareket ve davranışlardan diyebiliriz. Hemen devam ediyorum. Şeytan kısmına geldim arkadaşlar. Şeytan nedir? Ateşten yaratılan ve Allah-u Teala'nın emrine karşı geldiği için ilahi rahmetten kovulan asi ve kibirli bir varlıktır demiş. Bu isim aynı zamanda cin, cinlerin inkarcıları içinde kullanılır demiş. Şimdi bu noktada arkadaşlar şuna değinmemiz gerekiyor. Az önce söylediğim gibi cinler irade sahibi. Yani iyilik de yapabilirler, kötülük de yapabilirler. Fakat melekler sadece iyilik yapmak üzere yaratılmış. O zaman ben şunu diyebilir miyim? Meleklerin iyisi kötüsü var mıdır? Hayır, kesinlikle yoktur. Hepsi iyidir. Peki cinlerin iyisi kötüsü var mıdır? Evet vardır arkadaşlar. İrade sahibi oldukları için rahatlıkla vardır diyebiliriz. Şeytana değindiğimde ne diyebilirim peki? Şeytan arkadaşlar aslında yine yaratılan melekler yani cinlerden birisiydi değil mi? Fakat ne oldu? Hemen onun olayına geçmiş olalım. Hazreti Adem'e Allahu Teala tüm varlıkların secde etmesini istedi. Fakat şeytan ne yaptı arkadaşlar? Kendisinin ateşten yaratıldığını belirterek insandan daha üstün olduğunu ve asla secde etmeyeceğini söyledi. Allahu Teala da ne yaptı arkadaşlar? Onu kendi huzurundan kovmuş oldu diyebiliriz.